Sayın veliler, değerli öğrenci arkadaşlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Dün Milli Eğitim Bakanımız tarafından yapılan açıklamayla biliyorsunuz özel kurumlar, okullar ve dershaneler de dahil tüm özel öğretim kurumları 30 Nisan'a kadar eğitim öğretimi ara verdi biliyorsunuz. Bizim de kurum olarak neler yapacağımızla ilgili ister istemez hem velilerimizin hem de sizin aklınızda bazı sorular olabilir. O nedenle böyle bir yayın yapma ihtiyacı hissettik arkadaşlar. Şimdi ben size bir de tabii bugünkü şu haberi de söylemeden geçmek olmaz. Biliyorsunuz YÖK bir açıklama yaptı ve 25-26 Temmuz'da yapılacağını söyledi YKS'nin. Yani bu şu demek oluyor, normal süresinden neredeyse bir ay sonrasına ertelendi. Şimdi kurum olarak biz bugüne kadar neler yaptık, bundan sonra neler yapacağız? İsterseniz ben bundan bahsedeyim. Aynı zamanda yayında soracağınız sorular varsa arkadaşlar sorularınızı da sorabilirsiniz. Bana iletecekler. Elimden geldiğince de size sorularınıza yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar biz bu süreçte neler yaptık? 13 Mart Cuma günü okulların tatil edileceği, 16'sında tatil edileceği söylendiğinden sonra biz hemen bir Ankara'daki uzaktan eğitim firmasıyla beraber video derslerimizi biliyorsunuz ki devreye sokmuştuk. Video derslerimizi izliyordunuz ama bugün bu haftada Salı gününden itibaren de canlı yayın derslerimizi YouTube kanalımızdan vermeye başladık arkadaşlar. Yani şu an biz hem video derslerimizi Tekuzem üzerinden hem de canlı yayın derslerimize başlamış olduk. 13'ünden sonraki haftada, yani geçen haftada arkadaşlar tüm grup öğrencilerimize hazırlamış olduğumuz ödev paketlerimizi biliyorsunuz ki sizlere kuruma gelen arkadaşlarla paylaştık ve ödevlerini verdik. Daha sonrasında rehber öğretmenimiz okul kısmındaki tüm öğrencilerimizin aramasını bitirdi. Ulaşamadığımız bazı öğrenciler var, onları biliyoruz. Onlara tekrar ulaşılacak. Velilerle bağlantıya geçilmeye başlandı. Onun dışında da diğer kişisel gelişim kursumuzda ve özel öğretim kursumuzda da öğrenci aramalarına tekrar başlandı. Ayrıca biliyorsunuz bizim danışman öğretmenlerimiz var, rehber öğretmenimizin dışında. Danışman öğretmen arkadaşlarımız da yine kendi gruplarındaki öğrencileriyle beraber bilgi alışverişinde bulundular. Onlara neler yapılacağıyla ilgili bilgilendirmeler yapıldı. Şimdi bunun dışında arkadaşlar velilerimizin bazı soruları var. Açıkçası sizlerden gelen de bazı sorular var. Az önce de yayın başlamadan da bir öğrenci arkadaşımız bize yazmış. Bazı WhatsApp gruplarında ya da sosyal medyada şu konular yok, bu konular var gibi bazı söylemler var. Arkadaşlar bu tarz şeylere inanmayın.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Bey'in açıkladığı üzere sınav konuları arkadaşlar yüz yüze anlatılan konulardan olacak. Yani sizin okulda yüz yüze işlemediğiniz hiçbir konu üzerinden size soru sorulmayacak arkadaşlar. Yani şu an sizin EBA üzerinden ya da TRT üzerinden izlediğiniz EBA derslerinden siz sınav üzerinde sorumlu değilsiniz. Sorumlu değilsiniz derken o cümle çok doğru olmadı. Şu yüzden doğru olmadı. Örneğin şu an işlenen bazı konular okullar açıldıktan sonra işlenebilir. O zaman da o konulara dahil olacak anlamı taşır arkadaşlar. Yani biz örneğin 1 Mayıs'ta biz derslerimizi
Başladık varsayalım. 1 Mayıs'ta derse başladığımızda örneğin işlenmeyen limit, süreklilik, türev, integral konuları işlendiğinde ki Temmuz'un sonuna kadar büyük ihtimal arkadaşlar 24-25 Temmuz'a kadar ki o süreçte bu telafi derslerinde konuların çoğu bitirilecek. Yani şu an piyasada dolaşan efendime söyleyeyim şu konular yok bu konular var tarzı şeylere çok fazla inanmanızı istemiyoruz arkadaşlar. Biz bu süreçte dediğimiz gibi öğrencilerimizin yanında olmaya çalıştık. Öğrencilerimizle beraber diyaloglarımızı sürdürüyoruz. Sizden de istediğimiz bazı şeyler olacak. Dün de biliyorsunuz rehber öğretmenimiz de sizlerle bir canlı görüşme yaptı. Orada da isteklerini ve yapmanız gereken şeyleri söyledi. Şimdi ben bu saatten sonra bizler neler yapacağız? Evet, 30 Nisan'a kadar okullar ve dershaneler tatil. 30 Nisan'dan sonra, 30 Nisan'a kadar özür dilerim, Martı Eğitim Kurumları olarak bizler neler yapacağız? Birincisi, bunu gururla söylemek istiyorum. Ereğli halkına da duyurmuş olalım buradan da. Daha önce de söylemiştik ama daha önce kurumsal anlamda görüşme yaptığımız ve takip ettiğimiz bir eğitim sistemi üzerinde çalışmamız vardı. Fence bir eğitim sistemiyle kurumsal olarak anlaşmalarımızı yaptık. Fence bir eğitim sistemini bugün akşamdan itibaren teknik bir arıza olmazsa ya da en geç yarın sabahtan itibaren bütün öğrencilerimizin kullanımına açacağız. Nedir bu Fence bir diyecek olursanız, İnanın öyle bir zamanda denk geldi ki bu sistemin kullanılmaya başlaması bizi de çok mutlu etti. Fence bir eğitim sistemi Türkiye'de ve Ereğli'de bir ilk olan sistem. Fence bir eğitim sisteminde öğrencinin öğrenme şekli, unutma hızı ve öğrenme hızları öncelikle bir şekilde belirleniyor analizlerin sonrasında. Bunlar belirlendikten sonra öğrencimize bir yol haritası çiziliyor. Ders programı sisteme giriliyor. Ders programı sisteme girildikten sonra öğrencimize çeşitli telkinlerde bulunup geri dönüt veriyor. Bir maskotumuz var. Fence 1'in bir maskotu var. Ve örneğin öğrencimize diyor ki sen limit konusunu unutmak üzeresin. Bu konuyla ilgili şu sayfadan şu konuları, şu tekrarlarını yapabilirsin. Yani aslında bu şu demek oluyor.
Yapay zekayla size ne yapacağınızı, nerede, ne zaman, nasıl bir program yapmanız gerektiğini, nasıl öğrendiğinizi düşünerek size bireysel bir yol haritası çizmiş oluyor. Normalde biz bu sistemi önümüzdeki yıl devreye alıp kullanmaya başlayacaktık ama böyle bir süreçte Ereğli'de bir farkımız olsun istedik. Martı farkını da bütün öğrencilerimiz ve velilerimiz yaşasın istedik. Bizler de bu sistemin içerisinde yönetici panelimiz olacak. Bu panelle beraber sizlere oradan ödevlendirmeler vesaireler verebileceğiz. Evet, Fen Cebir eğitim sistemini devreye soktuk. Bu eğitim sisteminin içerisinde arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi size tanımlanmış olan video dersleri yine izleyebiliyorsunuz. Yani bizim şu an sürdürdüğümüz canlı derslerin dışında arkadaşlar, kurum öğretmenlerimizin anlattığı canlı derslerin dışında Fen Cebir eğitim sisteminin içerisinde size tanımlanan tüm dersleri yine video olarak izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama Fen Cebir sisteminin çok küçük bir kısmı video dersleri, video ders kısmı. Video ders dışında da yine siz de biz de sistemi kullanmaya başladığımızda bunun en ince ayrıntılarını zaten siz de göreceksiniz. Size geri dönütler vermesi, öğrenme şeklinize göre ders programı hazırlaması, rehber öğretmeninize ve velilerinize sizinle ilgili geri dönütler vermesi gerçekten çok güzel. Bizler de 3 gün boyunca Antalya'da bunun Fen Cebir eğitim sisteminin nasıl bir sistem olduğuna dair orada bir katıldığımız toplantı üzere tam da o günlerde Milli Eğitim Bakanımız okulların tatil olduğunu söylemişti.
Okulların tatil olduğunu söylemiştim.
Tam da denk gelen bir süreçteydi ve bunu öne alma durumumuz da çok güzel oldu.
Tam denk gelen bunu öne alma durumu çok güzel oldu.
Ben gerçekten bu konuda öncelikle çok mutlu olduğumu, size böyle bir imkanı sunduğumuz için de mutlu olduğumu söylemek isterim.
Ben gerçekten bu konuda öncelikle çok mutlu oldum. Size böyle bir imkanı sunduğunuz için mutlu olduğumu söylemek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar, dediğim üzere bu sistemle beraber aynı zamanda devreye soktuğumuz bir canlı yayın, YouTube canlı yayın kanalımız var.
Arkadaşlar,
Oradan da sağ olsun bütün öğretmen arkadaşlarımız bu canlı yayınla beraber öğrencilerimizin büyük ölçüdeki isteklerini karşıladı.
beraber öğrencilerimizin
Sağ olsun öğrenci arkadaşlarımız da bizlere mesajlar çekip bu konuda bizi yüreklendiriyorlar. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Arkadaşlar buradan ilan etmek isterim ki canlı yayın derslerimizde hem ders saatlerimiz hem de derse katılan öğretmenlerimizin sayısı artırılacak. Başka bir isteğiniz daha vardı. Canlı yayınlarda sadece soru mu çözülecek hocam diye. Canlı yayınlarda sadece soru çözülmeyecek arkadaşlar. Canlı yayınlarda aynı zamanda konu anlatımı da yapacağız. Bilgisini verelim buradan. Öğretmenlerimiz hazırlıklarını sürdürüyorlar.
Sürdürüyorlar.
Tarihin de 30 Nisan olarak ilan edilmesinden sonra da bütün öğretmenlerimiz bu konuyla ilgili çalışmalarını tamamlıyorlar.
Tarihin
Dediğim gibi canlı yayın derslerimizde öğretmen sayımız ve ders saati sayımız artacak, bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar ne yapacağız? WhatsApp soru çözüm grupları oluşturacağız. Danışman öğretmenlerimizin yardımıyla arkadaşlar önümüzdeki günlerde WhatsApp soru çözüm gruplarımızda öğretmen arkadaşlarımız, öğretmenleriniz sizlerin sorularını belli zaman dilimleri içerisinde cevaplandırıp aynı grup içerisinde çözümlerini size sunacaklar. Kendim de dahil olmak üzere bu konuda sizlere yardımcı olacağımızı söylemek isterim arkadaşlar. Bu arada online deneme sınavlarından tutun edin de online şekildeki derslerimizi deneme sınavlarımızda destekleyeceğiz. Bunun da altyapısını oluşturmak üzere sevgili arkadaşlar. Bu arada malumunuz üzere YouTube üzerinden canlı yayın yaptığımız için arkadaşlar bu tarz şeylerle ilgili bilginiz olması için kanalımızın bildirimlerini açmanız gerekiyor. Ondan haberiniz olsun diye sosyal medyadan, yani YouTube'dan haberiniz olsun istiyorsanız bildirimlerinizi açmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi bir başka konuya da geçmiş olalım. Konu anlatımlarını söyledik arkadaşlar. Kanala, YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız sizin için yapılacak yayınlardan haberdar olmanız için önemli olacaktır. Onu da söylemiş olalım. Bu arada YouTube canlı derslerimiz biliyorsunuz, canlı dersler bittikten hemen sonra video olarak size zaten yükleniyor arkadaşlar. Onları da tekrar tekrar inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz oradan. Şimdi arkadaşlar telafi dersleri nasıl yapacağız, nasıl olacak hocam diye soranlar varmış. Onlarla ilgili birazcık bir şeyler söylemek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar YKS ne zaman ertelendi? 24, 25, 26 Temmuz'a ertelendi. 25-26 Temmuz'a ertelendi. Bizim normalde sınavımız ne zamandı? 20-21 Haziran'da arkadaşlar. Yani yaklaşık bir ay kadarlık bir erteleme söz konusu. Bir aylık kadar bu ertelemede arkadaşlar biz gerekirse pazar günleri de dahil bir çalışma süresiyle, bir çalışma gayretiyle sizleri bu yaklaşık 5-6 haftalık yüz yüze yapılamayan derslerin telafisini fazlasıyla yapmayı düşünüyoruz. Ama zaten farkındasınız. Nisan ayında da dahil şu an hiçbir şekilde çalışmalarımıza ara vermedik arkadaşlar. Onun da duyurusunu şimdiden yapmış olalım. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize dershaneler ya da okullar açılabilir dediği andan itibaren yüz yüze yapılamayan tüm derslerin telafisini fazlasıyla yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. 8. sınıflardan da bekleyenlerimiz var. Velilerimize de buradan seslenmek isterim, öğrencilerimize de. 8. sınıf canlı yayın derslerimiz de aynı kanaldan aynı şekilde devam edecek. Bunun şimdiden bilgisini vermiş olayım. Orada da öğretmenlerimiz yine tüm derslerden LGS hazırlık videolarını kendi öğretmenlerinden gönül rahatlığıyla dinleyebilecekler. Bunu da söyleyeyim.
Sizin sorularınız varsa arkadaşlar sorularınızı alabilirim. Cevaplandırırız buradan da. Ona göre de yayınımıza devam ederiz. Çok fazla uzun sürmesini istediğimiz bir şey yok. Sürekli iletişim halindeyiz. Bizlere her halükarda ulaşabileceğinizi, bir telefon kadar yakınınızdayız biliyorsunuz. Ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Bir soru var herhalde arkadaşlar, bir bakayım. Bu programlar dershane öğrencileri için de geçerli mi? Arkadaşlar Fen Cebir eğitim sistemine Türkiye'de ilk olan ve Ereğli'de ilk olan Fen Cebir eğitim sistemine hem okul hem de dershane öğrencilerimizin tamamı yararlanacak arkadaşlar. Yani bu konuda gram şüpheniz olmasın. Az önce daha canlı yayın öncesinde tekrar kurum muhataplarıyla görüştük ve bugün akşam sizin şu an tanımlamalarınızı yapıyorlar. Fen Cebir eğitim sistemine Martı eğitim kurumlarındaki öğrencilerimiz dahil olacaklar. Orada bir ilkokul ve ortaokul kısmındaki öğrencilerimiz için bu panel açık olmayacak. Açık olmayacaktan kastım şu. Tasarlanan bu program sadece liseliler için 9, 10, 11, 12 ve TYT, AYT'ye hazırlanan üniversite öğrencileri için hazırlanmış bir program. Ama biz 8'lerde de dediğimiz gibi sevgili arkadaşlar, öğrencilerimiz 8'lerde de canlı yayın derslerine başlayacağız. Bir başka soru daha var. Ara sınıflarla ilgili ne yapılacak? Yani 9, 10 ve 11'lerle ya da 5, 6, 7'lerle ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Şimdi orada da belli programlar ve belli zamanlar dahilinde sevgili arkadaşlar 5, 6, 7'ler de dahil olmak üzere 9, 10 ve 11'ler de dahil olmak üzere belli zaman dilimlerinde sevgili arkadaşlar bu canlı yayınları onlara da ulaştırma derdindeyiz. Zaten biliyorsunuz ara sınıflarımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın EBA'sından birçok imkana sahipler. Ama kurum olarak biz de onları mağdur etmeyeceğiz. Belli zaman dilimlerinde onlara da bu diğer arkadaşlara sunduğumuz imkanlardan faydalanma imkanı sunacağız. Zaten Fence 1'den kendileri video izleme haklarına sahipler ama onun dışında da haftanın belli günlerinde, belli zaman dilimlerine de onlara da canlı yayın dersler konulacak. İşte bu yüzden buradaki iletişimde arkadaşlar her şeyi biz SMS olarak sizlere gönderemeyebiliyoruz. Bazen velilerimiz de bundan haberdar olmayabiliyorlar. Kesinlikle sosyal medya kullanıyorsunuz zaten. Sosyal medyada arkadaşlar paylaştığımız her bir şeyi dikkate almanızı istiyoruz. WhatsApp gruplarınıza dikkat ediniz. Bizim Instagram paylaşımlarımıza, kurumumuzun, benim ya da kurumumuzun aynı şekildeki YouTube kanalından takiplerinizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Öğretmenlerimiz zaten sizlerle 7/24 iletişim halinde olacaklar. Gruplarınıza atılan paylaşımlara lütfen dikkat edin. Oradan da bizi takip etmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar.
Başka sorusu olan varsa yayına cevaplayabilirim. Bu arada gerçekten bizim için de zor bir süreç. Bizler de tüm önlemlerimizi alıp kamera karşısına geçmek zorunda kalıyoruz. Öğretmenlerinizin bir kısmı buraya geliyor. Okul üzerinden, okuldaki bilgisayarlarımızdan, stüdyodan yayın yapmak zorunda kalıyoruz. Her şey sizin için, evinizde kalın, evimde kalın diyelim. Ama lütfen hijyenik kurallara ve sağlığınıza dikkat edin. Elimizden geldiğince bu süreçte kesinlikle sizi yalnız bırakmayacağız. Ama şu da olmasın sevgili arkadaşlar. Biz bazı öğrencilerimizle yüz yüze telefonla görüştüğümüzde günlerini çok iyi değerlendiremediklerini de görüyorum. Öğlen 1'e 2'ye kadar da arkadaşlar uyku modunda olan arkadaşlarımız var. Buna da dikkat edelim. Zamanımızı dün rehber öğretmenimiz de zaten size yeteri kadar dile getirdi. Zamanınızı kesinlikle ve kesinlikle iyi değerlendirin arkadaşlar. Kısaca ben bir toparlayacak olursam neler yaptığımızı söyledik, neler yapacağımızı daha çok konuştuk. Bir de arkadaşlar bu önümüzdeki günlerde Ereğli'deki eğitim kurumları olarak ortak bir basın toplantısı düzenlenecek büyük ihtimalle. Orada da kurumların gidişatıyla ilgili, önümüzdeki süreçle ilgili aşağı yukarı benzer şeyleri konuşacağız. Sizlere de kamuoyunu da paylaşacağız. Bu süreçte canlı yayın yapan ender kurumlardan biriyiz. Kadromuz, öğretmenlerimiz ve altyapımız buna müsait. Hazırdık diyemeyiz belki ama bir an önce kendimizi toparlayıp sizin için ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalıştık arkadaşlar. Küçücük teşekkürleriniz bizi zaten çok mutlu ediyor. Bizler mutlu oluyoruz. O ekranda gördüğünüz sadece bir 35 dakikalık dersin arkasında emin olun en az 2-2,5 saatlik bir hazırlık süreci var. Onların baştan aşağı çözülüp kontrol edilmesi, altyapının oluşturulması falan derken ben de bir kez daha burada bu işte uğraşan Şaban Hocam başta olmak üzere tüm öğretmen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu süreçte her türlü bizle iletişim halinde olun arkadaşlar. Biz her zaman size her şey için mesaj çekemeyebiliyoruz. Sosyal medya üzerinden WhatsApp'tan veli grupları da oluşturulmaya çalışılacak. Oralardan da velilerinizle ve sizle iletişim halinde olacağız. Telefon kullanmayan birkaç arkadaşımız var. Onlar da velilerini bizler eklettirsinler lütfen. Çünkü hani hocam bize bir uyarı ya da bir şey gelmedi, ben bu sistemde bilgim yok, bize mesaj gelmedi dendiğinde baktığımız zaman öğrencinin telefon kullanmadığını görüyoruz. Lütfen o konularda da bizi, kurumumuzu Aramanız önemli rica olunur.
Aramanız önemli rica olunur.
Kurum derken de şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Kurum derken de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her kurumumuzda saat 10'da akşam 5 arasında arkadaşlar yapıyorlar.
Her kurumumuzda saat 10'la sabah 10'la akşam 5 arasında memur arkadaşlar görev yapıyorlar. Bilginiz olsun. Eğer bir sorunuz yoksa arkadaşlar ben yayını sonlandırmak istiyorum.
Eğer bir sorunuz yoksa arkadaşlar ben istiyorum.
Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok özledik. Evet, bir ay daha belki beraber olamayacağız ama 7/24 yanınızdayız. Lütfen ama lütfen evinizde kalın ve lütfen arkadaşlar derslerinize çalışın. Bu bir belli anlamda sizin bir sınavınız aslında. Şu anlamda bir sınavınız. Kesinlikle ama kesinlikle her şey bitmedi. Daha yeni başlıyorsunuz. Bir ay önünüzde evde kalacağınız bir dönem var. Bu dönemi iyi kullanırsanız, hatırlarsanız Bonus Hoca burada katılan arkadaşlar hatırlayacaktır. Şu an rakipleriniz sizin için çok güzel şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Şu an rakipleriniz sizin için belki evde yatıyorlar, belki evde ders çalışmıyorlar vesaire vesaire. Kendilerini elemek için elinden gelenleri yapıyor olabilirler. Ama biz biz olacağız, dersimize çalışacağız. Tabii ki sadece dersi olmayacak. Yanınızda kurumumuzun rehber öğretmeni ve aynı zamanda danışman öğretmenleriniz olacak. Lütfen onlarla da sıkıldığınız, bunaldığınızda benle de herhangi biriyle de iletişime geçip sıkıldığınız, bunaldığınız zamanlarda lütfen bize de başvurun. Sizleri seviyoruz. Tekrar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.